Derinsu ne yapıyorsun?
Anne, tavana çıkmaya çalışıyorum.
Çağan yapma Çağan. Çağan ablanın eli sıkışacak. Böyle gel. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şimdi bu yukarıya değersem kazanacağım.
Tavana.
Evet.
Kapının en yukarısına değersen kazanıyorsun. Tamam. Çağan sen böyle gel. Çok tehlikeli. Ablanın üstüne düşebilir. Sen böyle gel. Yapamıyorsun.
Ama yapacağım, tamam mı?
Tüm gücünü topla. Heh, başla bakalım. Ama elini terletiyorsun öyle.
Nasıl?
Terletme. Sen üfleyince elin terliyor.
Ne?
Kurut ellerini, kaymasın.
Var mı?
Tamam, şimdi çıkabilirsin. Heh, tamam. 1, 2, 3. Yapacaksın. <laughs> Yapamadın.
Şimdi böyle
Çağan sen yap. Çağan sen yap.
ben senin kocasını kaydırayım mı?
Hayır, o yapamaz. Yapamaz. Çağan yapamıyor değil mi?
Anne ben çok küçük yere geleceğim.
Hadi yap bakalım.
Böyle ayağını koyayım.
Hayır sen karışma kızım. Karışma, o yapamaz. Ay yaptı. Çağan da yaptı.
Yok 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 yok.
Tamam Çağan sen böyle gel, ablanın yarışı devam ediyor hala. <laughs> Düşeceksin. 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 Durumun nasıl? Değiyor musun?
Değil.
Değdi mi?
Değil.
Dikkat et. Dikkat et. Şimdi yavaşça in. Yavaşça, yavaşça, yavaşça kaydırmadan. İndin, başardın, yaptın. Yaptın.
Yaptım. Bir daha yapayım mı?
Yap. Yok, yeter. Zaten tehlikeli, bir kere yaptın, yeter. Şimdi bir bay bay yap bakalım arkadaşlarına.
Bye bye. <laughs>
Ne o? Ne yapıyorsun sen?
Kay.
Kalp mi yapıyorsun?
Evet.
Tamam. Çağan sen de bir kalp yapmak ister misin?
Evet.
Hadi sen de geç ablanın yanına. Geç bakalım. Sen de bir kalp yap bakalım. Yapabiliyor musun?
Evet.
Bakayım. Bakayım.
Bak.
Oo evet yaptın. Tamamdır. Bay bay. Sen de bir bay bay yap.
Ana bak. Bye bye, sizi çok seviyorum. Ana bakayım. Bakayım geldi.